Değerli dinleyicilerim, hikayenin final videosuna hoş geldiniz. Şimdi koltuğunuza yaslanın ve hikayenin heyecan dolu final videosunu dinlemeye hazırlanın. İyi dinlemeler. Parmaklarının arasında kan izleri vardı. Kolunu açtım. Taze bir yara vardı. Belli ki kağıdın üstündeki kanlar ona aitti. Odasının perdelerini ve aynalarını kapatıp aşağı inmek üzere merdivenlere gittim. O an telefonumun Sedef'in odasına kaldığı aklıma geldi. Odaya geldiğimde kapattığım tablolar yine eski halini almış, aynalar açılmış ve camlar sonuna dek çekilmişti. Odadan çıkarken Sedef, "Mennühüme, korkmuyorum" diyordu. Bir şey demeden aşağı indim. O sırada telefonum çaldı. Arayan Abidin hocamdı. Bu sayıların bir anlamı var. Şimdi aç kulağını beni iyice dinle, dedi. Odaya geçip bir sandalyeye oturdum ve hocanın dediklerini dinlemeye başladım. Bu sayıların bir büyüde kullanılan sayılar olduğunu söyledi. Söylenen o 2-4 torun babaanne soyu geçtikten sonra bu büyü ortaya çıkarmış. Şöyle ki en küçük torun 26, en büyük torun 326 yaşlarına erdiğinde bu büyü etkinliğini gösterilmiş. Defne 26 yaşındaydı. Eğer bu durum gerçek olsa büyü ona yapılırdı diye düşündüm. Bunu hocaya sorduğumda ise Musabbar kabileleri önce aile fertlerinden intikam alır. Kurban en son can veren olur, dedi. Defne'nin yaşının 26 olduğunu biliyordum. Telefonu kapatıp salona gittim. Annesinden kayınvalidesinin bugün hayatta olsa kaç yaşında olacağını sordum. Epey bir süre düşünüp hesap yaptıktan sonra sonuç ortaya çıkmıştı. Defne'nin babası ailenin en küçüğüydü. Haliyle Defne ve babaannesi arasında büyük bir yaş farkı vardı. Hesaplamalardan sonra sonuç 126 çıkmıştı. Belli ki aileyi yakından tanıyan birisi onlara bu büyüyü yapmıştı. Onlara durumu izah ettim. Çevremizde bunu yapacak kimse yok. Biz yalnız bir aileyiz dediler. Fakat bu öğrenilmeliydi. Gece yapacağım şerliyle telepati seansından önce namazımı kıldım ve ritüel odasına girdim. Önümde bakır bir tepsi ile sıcak su. Çay bardağının ortasına dikilmiş bir mumu tepsinin ortasına bıraktım. Daha sonra ılık suyu tepsiye döktüm. Onunla konuşacaktım. O da benimle konuşacaktı. Avuç içime attığım kağıttan yarım bardağa yakın kan çıkardım ve sonra elimi sardım. Kanlı bardağın yanına boş bir sayfa koydum. Kan onun mürekkebi, kağıt itirafnamesi olacaktı. Cinler insanlara yalan söyleyen varlıklar değillerdir. Bütün her şeyi hazırladıktan sonra dualar okumaya başladım. Duaya başlamamla kağıda hızlıca kanımdan bir yazı yazıldı. Mülhene Rabbinden selvihe, Rabbin seni burada koruyabilecek mi diyordu. Musabbar cinleri tehlikeli olabilecek cinlerdi. Niyetinin ne olduğunu da zaten kağıda yazmıştı.
Ancak nedenini bilmek önemliydi. Bu bir büyü müydü yoksa bir cinin nefsine yenik düşüp genç bir kıza musallat olması mıydı? 26, 126, 226 ve 326 sayılarına göre büyü olması gerekliydi. Bakır tepsiye tırnaklarını sürdükçe odanın içindeki enerji artıyordu. Mumun ateşi sanki yüzümü yakacak gibiydi. Kağıttaki yazılar silinmişti. Arapça söylediğim şeylere tepki vermemişti. Sadece okuduğum dualardan rahatsızdı. Daha sonra İbranice konuşmaya ve üflemeye başladım. Cevhene Mekrem, ne istiyorsun diye sordum. Kafamı kağıda çevirdim. Ağır ağır bir şekilde yazı belirmeye başladı. Deccur, intikam yazıyordu. Kağıttaki yazılar silinince tekrar sordum. Cevhenele Mike, neredesin dedim. Kağıtta evin şekli belirmişti. Adeta kandan bir harita çizilmiş gibiydi. Evin, bahçenin, sahilin ve ormanın belli yerlerine 4 tane nokta bıraktı. Bu noktaların üzerinde 26, 126, 226 ve 326 yazıyordu. 26 yazılı noktanın bulunduğu yerde Sedef'in odası vardı. Daha sonrasını hatırlamıyorum. Uyandığımda harita sağlam bir şekilde duruyordu. Haritayı alıp Ayşe Hanım ve Defne ile aşağı indim. Haritayı gösterdim ve noktalı yerlere gitmemiz gerek dedim. Başta sıcak bakmadılar. Bana ve cinlere karşı hala şüpheleri var gibiydi. Kızınızın iyi olmasını istiyor musunuz diye sordum ve Sedef'in odasına doğru yöneldik. Kan izlerinden yapılmış olan haritaya göre 4 tane işaretli nokta vardı. Bize en yakın olan ve ilk nokta olan 26 noktası Sedef'in odasıydı. Odaya girdiğimde Sedef yatağındaydı ve normal gözüküyordu. Defne ve annesi de yanımızdaydı. Bu oda hakkında bilgi almam gerekiyordu. Soracağım sorulara sadece Sedef'in cevap vermesini istedim ve sormaya başladım. Sormadan önce ellerinden birisini hazırladığım merhemi sürdüm. Eğer kötü bir şey olursa, rahatsız olursan o merhemi kokla dedim. Diğer eline de İbranice Şah Süleyman suresini yazdım. Söylediklerimi harfiyen tekrarlamasını istedim. Başını salladı. Gözleri dolu doluydu. Sana rahatsızlık veren şeyin adı Deccur mu diye sordum. Sadece başını onaylar gibi salladı ve ağlamaya devam ediyordu. Şu an burada mı dedim. Yine onayladı. Nerede diye sordum. Gözleriyle aynaya bakıyordu. Annesi ve ablası da cama doğru dönecekken onları uyardım. Sakın bakmayın. Şerli onun içinde saklanıyor. Yaklaşmayın, yüzünüz paramparça olur dedim. Sedefçim, korkacağın bir şey yok. Şimdi yavaşça eline yazdığın sureyi oku dedim. Sedef okumaya başladı. Karşıdaki ayna büyük bir sesle patladı. Duvarda 26 sayısı yazıyordu.
Annesi ve ablası iyice korkmuştu. Sedef onun hala burada olduğunu söylüyordu. Annesinden duvara oymak için kullanacağımız bir şey getirmesini istedim. Onlar eşya almaya giderken bir yandan da Sedef ile ilgileniyordum. Odanın içinde belli noktalara bakıp duruyordu. O burada, yanı başımızda diyordu. O sırada annesi ve ablası geldi. Duvarı hızlıca oymaya başladık. Duvarı oymaya başladık. Duvardaki 26 sayısının olduğu yerde büyük bir ton farkı vardı. Duvarın sonradan kapatıldığını kanıtlar nitelikteydi. 2-3 tane sıralı tuğlayı kırdıktan sonra belli olmuştu. Duvarın içinden insan bedeni şeklinde kesilmiş bir kağıt vardı. Etrafında Meccüden Musabbar yazıyordu. Bunun anlamı kötüydü. Bu bir insanın bir insan için dileyeceği en kötü şeylerden birisiydi. Kağıdın arka sayfasında kocaman bir şekilde Sedef yazıyordu. Kızınıza büyü yapılmış dedim. Anne ve abla fenalaşmıştı. Sedef anlamsızca bakıyordu. Bu yazının ne anlama geldiğini sordu. Senin duyduğun ses bir erkek sesi mi diye sordum. Evet demişti. Ona bu kötülüğü yapan her kimse Musabbar'ı Sedef'e musallat etmişti. Bu büyüyü yapan her kimse hem Deccur'un hem Sedef'in hayatını mahvetmişti. Cinler büyüyle musallat oldukları insanlara acı çektirdiği zaman kendileri de ızdırap duyarlar. Meccuden Musabbar kelimesi ise tehlikeliydi. Gözümle dahi bakmamaya çalışıyordum. Çantama bu kağıdı atıp Sedef'i iyice yıkanmasını ve sabah ezanına kadar uyumaması gerektiğini söyledim. Annesi ve ablası onu banyoya götürürken ben de en alt kata inip düşünmeye başladım. 126, 226 ve 326. noktalara bakmak için saat çok geçti. Düşünüyordum. Pekala bu büyü yapılmış olsa bile bir cin tarafından bana neden ipucu verilmiş olabilirdi ki? Acaba Deccur denen cinli de mi ızdırap içindeydi? Yoksa bu noktalarda tuzaklar vardı ve beni ölüme mi götürmek istiyordu? Büyük bir kumarın içinde olduğumu biliyordum. Sedef, Defne ve anneleri Ayşe Hanım farklı bir odada uyuyorlardı. Sedef'in odasını değiştirmiştik. Büyüsel materyallerin olduğu bir yerde yatmaması gerekirdi. Saatler ilerlemişti. Yatsı ezanı okunmuştu. Namazı kıldıktan sonra evin tüm pencere ve kapılarını dualar okuyarak kapattım. Musabbar cin kabilesi ve Deccur eve doluşmaya başlayacaktı. Sabah ezanına kadar rahat olamazdık. Odama gitmeden önce son kez kapılarını tıklattım. Üçü de oturmuş sohbet ediyorlardı. Komik şeylerden bahsettikleri belliydi. Sedef gülümsüyordu. Onun gülümsemesi bizi de mutlu ediyordu. Ben de bana ayırdıkları odaya girdim. Odaya girdim fakat bir terslik vardı. Pencere kenarındaydı. Dışarı bakıyordu. Benim kıyafetlerim, benim saçlarım, benim tenimdi. Bu bendim. Bilmiyorum hiç yaşadınız mı? Fakat bir insanın kendisini başkasının gözüyle görmesi dünyanın en korkunç şeylerinden birisiydi.
Ağır ağır kafasını bana doğru döndürdü. Suratı çok karanlık ve öfke doluydu. El hak dedi. Bedenim kas katı kesilmişti. Duvarın içinden geçip ormana doğru gidişini izledim. Durdu. Bir cinin başka birisinin suretinde gördüğüm çok oldu. Fakat ilk kez kendi suretimde görüyordum. Hiçbir şey yapmadım. Bu olanlar benim ilmimin üstündeydi. Fakat geri dönemezdim. Elimi yüzümü yıkamak için banyoya çıktım. Elimi yüzümü yıkadım. Olabildiğince soğuk su yüzüme vurdum ve aynaya baktım. Farklı bakışlar, farklı bir surat vardı sanki. Ben aynaya endişeyle baktığıma eminken aynadaki her neyse gülüyordu. Cinler tuvalet ve lavaboları kendilerine mesken edinen ve uçkurlarına yenik düştükleri için insanlar fark etmeden onlarla cinsel birliktelik yaşamaya çalışan canlılardır. Banyoda kahkaha sesleri duymaya başlayınca burada daha fazla durmayıp sabah ezanı beklemem gerektiğini fark ettim ve aşağı indim. Sedef, Defne ve annesinin sesi kesilmiş gibiydi. Kapılarını açmaya çekindim. İki kere tıklattım. Herhangi bir ses gelmemişti. Salona gittim baktım. Bahçeye baktım. Her yer sakindi. O sırada tekrar kafam Sedef'in odasının olduğu yere takıldı. Sedef yine penceredeydi. Bana düşmanca ve kinli bir şekilde bakıyordu. Camlara yine vurdu. Bu sefer farklıydı. O cama vurdukça sanki ev yerinden sallanıyordu. O cama vurdukça sanki beynimde cam kırıkları saplanıyordu. Alelacele eve girdim. Sedef'in odasına çıktım. Annesini ve Defne'yi bir köşeye fırlatmış karşımdaydı. Hele de ruh Rab, Rabbin seni terk etti diyordu. Gülerek ve kahkaha atarak bunu söylüyordu. Ardı arkasına duaları okuyup okudukça tokat atıyordum. Ben vurdukça biraz daha güç kaybediyor, biraz daha güçsüz kalıyordu ve nihayetinde bitkin düşmüştü. Baygın halde tekrar alt kata indirdim ve annesiyle ablasına bu işin artık çığırından çıktığını söyledim. Deccur'u öldürmeliyiz. Ama ondan önce noktalı yerleri tekrar kazmak gerekmekteydi. Annesine haritayı gösterip noktalı yerlerin nerede bulunduğunu sordum. 126 numara evin bahçesindeki kuyuyu gösteriyordu. 226 numara sahildeki büyük kayanın dibiydi. 326 numara ise ormanda bir noktaydı ve en zoru da buydu. Sabah olana dek Deccur evde duracak. Gücünü toplar ve Sedef'i tekrar rahatsız ederse kullandığım merhemi koklatın. Sedef'i bayıltacaktır dedim. Defne kardeşinin yanında kalıyordu. Ben ise annesiyle kuyu tarafına gidiyordum. Bu kuyunun yıllar önce kapatıldığını, artık su çıkmadığını söyledi. Yine de bakmakta fayda var dedim.
Belime geçirdiğim halatla kuyu dibine inmeye başladım. Çok yüksek bir kuyu değildi zaten. Nihayetinde zemine inmiştim. Çok kötü, tarifsiz derecede kötü bir koku hakimdi. Kuyunun dibine beyaz bir kefen benzeri beze sarılmış yumurtalar vardı. Çürümüş yumurtalardı. Hepsi birbirinden farklıydı. Ve hiçbiri birbirinin aynısı değildi. Farklı hayvanlardan toplanmış yumurtalar ve üstlerine İbrani dilinde yazılmış Zemcin, uyan cin yazıyordu. Numaralı yerlerin hepsinden büyüsel bir metaller çıkıyordu. Bütün yumurtalarda aynı yazı vardı. Ayşe Hanım'ın sarkıttığı sepete yumurtaları ve kefen benzeri bezi de koyup yukarı doğru tırmandım. Annesi iyiden iyiye şaşırmıştı. Zavallı kadın ağlamaktan bir hal olmuştu. Kim hoca kim? Kızıma bunu yapan kim? Diye ağlıyordu. Öğreneceğiz. Şafak söküyor. Sabah ezanı birazdan okunur. Siz gidip ailece güzel bir uyku çekersiniz. Ben de sahildeki kayaya ve ormandaki alana giderim dedim. Tamam der gibi başını salladı. Verdiğim yumurtaları Sedef'in odasında bulunan insan şekilli kağıdın yanına bırakmalarını söyledim. Hepsini bir aradayken yok edecektim. Anneleri ağır ağır eve gidiyordu. Ben de sahildeki büyük kayaya doğru yürüdüm. Bana söylemeyi unutmuşlardı sanırım. Bu kaya büyük ihtimal dilek ağacı gibisinden kullanılan bir şeydi. Etrafında farklı farklı renk renk ipler vardı. Sorun teşkil eden bir şey yok gibiydi. Üzerinde çok masum istekler vardı. Bisiklet yazanlar, atari yazanlar, ayakkabı yazanlar gibi. Haritaya bakıp kayanın dibindeki yosunlu bölgeyi kazmaya başladım. Uzun bir süre kazdım. Neredeyse su seviyesine kadar kazdım fakat herhangi bir şey çıkmamıştı. O sırada gözüm kayaya sanki bir hilti ile kazınmış 226 sayısına ve önünde sallanıp duran anahtara takıldı. Kazmak değil, daha dikkatli bakmak gerekiyordu anlaşılan. Anahtarı aldım. Fakat bu anahtar neye yarayacaktı? Eski bir anahtardı. Belli ne işe yarayacağı. 326. noktada belli olacaktı. Sahilden eve yürüyüp kahvaltı edecektim. Kahvaltıdan sonra da ormana gitmeyi düşünüyordum. Hızlıca eve gittim. Herkes kahvaltıya oturmuştu. Sedef dün gece yaşadıklarını hatırlamıyor gibiydi adeta. O an günlerce eve hiç kimsenin uğramaması aklıma geldi. Buralarda komşuluk pek yok herhalde dedim sofrada. Kimse cevap vermedi. Sedef atıldı cümleye. Artık kahvaltıda o da bizimleydi. Evet, buranın insanı biraz gariptir dedi. Gülümsedim. Daha iyi olup olmadığını sordum. En azından gündüzleri çok daha iyi olduğunu söyledi. Şerli'nin artık onu eskisi kadar rahatsız etmediğini söylüyordu. Sevinmiştim.
Aileden izin istedim. Ormana gittiğimi Defne ve Sede bilmiyordu. Beldenin merkezine gidecekmiş gibi bir hava verdim. O sırada annesi bunu ciddiye almış olacak ki yanıma geldi. Biz bu beldede kimseyle konuşmayız. Siz de görünmeden halledin işlerinizi dedi. Nedenini anlamadığım bir şekilde ani bir çıkış yapmıştı. Olur dercesine başımı salladım ve ormana doğru yürüdüm. Sonuçta burada misafirdim ve dediklerini yapmam gerekirdi. Ormanda yürürken gözüm uzaktaki büyük bir çınar ağacının dibine takıldı. Ağaç dibinde 3 tane selvi boylu, siyah örtülü şey. Öylece ağaca bakıyorlar. O sırada beldedeki kısıtlı imkanlardan dolayı güçlükle fark ettim. Ezan sesiydi bu. Ezan okunduğunda kafir cinler ağaç diplerine, ağaç üstlerine ya da bir takım ahşap malzemelerin üstüne sünerler. Ademoğlunun bulunduğu her yerde cin vardır. Şah Süleyman Hazretlerine göre geceleri 3 kabile cinle birlikte uyuruz. Böylesi büyük bir ormanda cinlerin egemenlik sürmemesi hayalci bir yaklaşım olurdu. Ezan bitene kadar hareketsizce ağaca bakıyorlardı. Ben de onları izliyordum. Ezan bittikten sonra bana doğru döndüler. O gün odamda, aynada gördüğüm şerlilerdi onlar. Ormanda siyah çarşafları, selvi gibi uzun boylarıyla dolanıyorlardı. Elleriyle bana ağacı işaret ettiler ve ormanın derinliklerine doğru yürüdüler. Onlarla birlikte sanki ormandaki bütün kargalar, bütün yırtıcı kuşlar da göç ediyor, onları takip ediyordu. Yavaşça bulundukları ağacın yanına gittim. Bu sefer de işim çok kolaydı. Ağaç kavuğunun dibinde küçükçe bir sandık vardı. Elimdeki anahtarla belli ki o sandığı açmam gerekiyordu. Elimdeki anahtar yerdeki sandığındı. Sandığın kapağını kaldırmamla içinin boş olduğunu gördüm. Yine elimiz boş kalmıştı. Yine bir sonuç alamamıştım. Boş sandığı da elime alıp hemen oradan uzaklaştım. Direkt eve gelmiştim. Artık bu olay beni aşmıştı. İlmim kafi gelmiyordu bu olayı çözmek için. Hemen Abidin hocamı arayıp teker teker anlattım bütün olayları. O da bir çözüm yolu bulamamıştı. Başka bir hocam olan Ali Hoca'yı aradım. Ali Hoca kalp gözü açık bir insandı. İnsanın en büyük düşmanı günahlarıdır deyip cinlerle meşgul olmaz, sadece insanların hidayeti için uğraşırdı. Son bir çare olarak onu aramak istedim. Aradım da. Ali Hoca telefonu açtı. Tüm olayları ona anlattım. Artık yaşlandığını, cinlere karşı koyacak gücünün olmadığını söyledi. Zaten cinlerle uğraşmanın doğru olmadığını savunurdu hep. Ama bir kişinin ismini verdi bize. Çankırılı Çoban Murat. Sabah olduğunda Defne ile beraber yola çıktık. Defne'nin boynunda yine o kolye vardı. Arka koltukta da boş sandık duruyordu. Yıllarca bu işi yapmama rağmen içimde çok büyük bir korku vardı. Bu iş sandığımdan çok daha karmaşık ve zordu. Hatta hocalarım bile aciz kalmıştı bu durumun karşısında.
Akşama doğru Çankırı ilçesine, ilçeden de Çoban Murat'ın bulunduğu köye vardık. Köy çok az insanın yaşadığı ufak bir köydü. Murat ailesinden kalan eski bir evde yalnız yaşıyordu. Sonra sonra evini bulduk. Çoban Murat değil de Deli Murat diye tanınıyordu köylüler. Hocam, deliye çoban demez mi boş yere? Bir hikmeti olmalı. Evin bahçesinde yan yana iki mezar duruyordu. Annesinin ve babasının mezarıydı bunlar. Babası Murat doğmadan 3 ay önce, annesi de Murat'ı doğururken ölmüştü. Onu babaannesi büyütmüş, o da ölmüş 10 sene önce. Bu yüzden bana Çoban Murat değil, Azrail Murat deyin diyordu. Murat hem yetim hem öksüzdü. 30 yaşındaydı. Tıklattık kapıyı. Murat kapıyı açıp içeri buyur etti. Ev atadan kalma eski ama güzel bir evdi. İçinde pek eşya yoktu. Hemen sofrayı kurup karnımızı doyurdu. Ben başımızdan geçen tüm olayları teker teker anlattım. Murat konuşmaya başladı. Sıradan bir insan olmadığı belliydi. Bak Cemal kardeşim, sen de bu işin ilmini biliyorsun. Cinler insandan uzun yaşar. Bu kardeşimin 7 göbek atası bir tane cine zarar versin, o cin gelir ta 7 göbek torunundan intikamını alır. Bak Defne kardeşim, o boynunda taşıdığın kolye senin sandığın kadar masum değil diyerek kolyeyi gösterdi Defne'ye. Hocam, bu kolye ta büyük dedemden kalmış bize. Ben de o yüzden boynumdan hiç çıkarmıyorum. Bu kolye cinlere hükmetmeye yarayan Süleyman mührünü taşıyor üstünde. Bu kolyeyi taşıyan kolyenin hakkını vermezse cinler ona ya da ailesine musallat olur. Kolyenin sağına soluna bakıyordu Murat. Kolyenin bir köşesinde 1015 yazdığını fark etti. Hicri 1015, miladi 1687'ye denk geliyordu. Bu da bundan 326 yıl öncesini gösteriyordu. Kolye 326 yıl önce yapılmıştı. Sonra sandığı istedi benden. Sandığın üstünde Aramice sözcükler vardı. Ben çözememiştim. Bu yazılar Musabbar Cin kabilesiyle yapılan anlaşmanın metniymiş. Murat Hoca, bu sandık 226 sene önce gömüldüğü yerden çıkarılmış. Çıkaranlar senin ataların. Çıkarırken bir tane Musabbar şerlisini öldürmüşler. Onlar önce babanın ölmesine neden olmuş. Şimdi de kardeşini rahatsız ediyorlar dedi. Defne ağlamaya başlamıştı. Murat Hoca'ya Defne'nin babasından bahsetmemiştik. Defne'nin babası kendini asarak öldürmüştü. Ama bunu herkesten saklamışlardı. Hocam ne yapmamız gerekiyor? Allah'ını seversen söyle dedi Defne. Kardeşim, önce ailecek tövbe edin. Sandıktaki altınlarla alınmış olan malların tümünün zekatını verin. Bu sandığı, kolyeyi ve evinizde duran eski kitabı beraber falanca mağarada güzelce yakın. Sadece külleri kalsın. Çünkü bu sandığı falanca mağaradan bulmuşlar. O yüzden Musabbar Cin kabilesiyle anlaşılmış.
Külleri de Poyraz rüzgarlarında savurun. Allah'ın izniyle her şey hallolur. Sabah olunca Murat Hoca ile vedalaştık. Çok teşekkür edip ayrıldık yanından. Eve varır varmaz hemen o mağaraya gidip sandığı, kitabı ve kolyeyi yaktım. Bir avuç kül kaldı. Onu da alıp Poyraz rüzgarında savurdum. Eve döndüğümüzde Sedef annesiyle beraber yemek hazırlamış, bizi bekliyordu. İyileştiği her halinden belliydi. İnsanların deli dediği ama aslında veli olan, cinlerin çobanı olduğu için Çoban Murat diye anılan, fakat kendisine Azrail Murat diyen fukara kurtarmıştı Sedef'i. Değerli dinleyicilerim, hikayemizin final videosunun sonuna geldik. Bu hikaye hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.